Oh. Burası da neresi? Sesler geliyor. Oh, şimdilik saklanmam lazım tekrardan. Bir sıfır. Allah, top gitti.
Baba.
Git al. Hadi al, tamam. Gel bakalım. Gel. Sen de nereden çıktın? Senden uzaklara gidelim mi?
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Ama sana ne vereceğim bak.
Aa,
Gel bakalım şuraya. Gel, gel, gel. Gel. Ben şimdi gidiyorum. Hadi Hulusi. Seni bekliyorum. Bir topu bulup getiremedin ya. Hep yenildiğinde böyle yapıyorum var ya. Allah Allah. Hulusi. Hulusi. Bak bir de saklanma numarası yapıyorlar. Ya oyun içinde oyun çıkartıyorum var ya. Allah Allah. Bu çember ne? Top burada. Bak bir de orada abur cubur var. Ama Hulusi yok. Hulusi. Allah Allah. Lan burada nasıl kayboldu çocuk? Hulusi. Aa ben oradayım. Oraya da gidemem. Bu neymiş? Allah Allah. İçinde top mop var. Acaba bu bir yerlere mi çıkıyor ya?
Hulusi ve Ahmet'in sesi çıkmıyor. Burada top oynuyorlardı ya. Nereye gittiler acaba? Ahmet, Hulusi neredesiniz? Aa, hiçbir yerde yoklar. Aa, bu da ne? Allah Allah, bu çemberin burada ne iş var? Toplar da burada. Aa, bu da ne? Jelibon. Bunu görmedim. Bu? Allah Allah. Ahmet'in çorabı mı ne bu? Aa! Allah Allah. Hiçbir yerde yoklar. Nereye gittiler acaba? Hii, yoksa bu çemberin içine mi girdiler? Bak Ahmet'in çorabı orada kalmış. Hulusi'nin topu. Ben şimdi ne yapacağım? Ahmet ile Hulusi gitmiş. Bunun içine girmiş. Hii, kesin bunun içindeler. Ben bunları nasıl getireceğim ya? Düşünelim bakalım ne yapmam gerekiyor. Hmm. Ah, aklıma fikir geldi. Benim sihirli değneğim vardı. Onunla Ahmet ve Hulusi'yi getireceğim. Bakalım neredeydi benim sihirli değneğim, neredeydi? Nerede, nerede? Evet. Burada. Evet, sihirli değneğimle şimdi önce hangisini getirsem acaba? Önce Ahmet'i getireyim. Bir, iki, üç.
Oy. Uh.
Aa, Ahmet geldi, evet.
Uh.
Ahmet neredeydin sen?
Ha, bizi korsan kaçırdı. Hulusi de orada ama.
Hulusi'yi neden getirmedin?
Ayrı ayrı yerdeydik.
Çocuk orada mı kaldı?
Gemideydik. Korsan gemisinde. Ulan çorabı kafayı mafya geçirdiler hep bizim ya.
Ay. Evet, tek çorabı da orada kalmış.
Allah'ım. Hemen onu da getir. Nasıl getirdiysen beni.
E, sihirli değneğimle getirdim.
Hemen getir hemen.
Tamam. Hemen sihir yapalım. Bir, iki, üç. Oo, Hulusi de geldi. Ne yaptın öyle Hulusi?
Gel oğlum gel gel.
Sen nerelerdeydin?
Bırak onları, bırak onu. Şunu bırak.
Anneciğim.
Bırak şunu.
Korsan gemisine bindim anne.
Öyle mi?
Evet.
Sana zarar verdiler mi yoksa?
Verdiler.
Ne yaptılar?
Dövdüler.
Adam. Gel gel.
Kıyamam annem ben sana. Ahmet görüyor musun?
Oğlum ne bu ne bu nereden çıktı?
Dövmüşler çocuğu.
Ben ne bileyim, ben, ben içine atladım, birdenbire kayboldum.
Abo.
Korsanı gördüm ondan sonra o beni kandırdı.
Ben de senin aramaya gittim içine. Beni de çektiler. Beni de bağladılar.
Ay bu sihirli çember ne yapacağız Ahmet?
Vallahi
Çöpe
Ne yapalım,
bilmiyorum.
atalım.
atalım mı?
Atalım atalım.
Hadi.
At at camdan aşağı atalım.
Atın da gitsin ya, yine gelirse korsan. Ay Hulusi'yi kandırmış.
At at at.
Hii, görüyor musun yavrum, kandırmış.
Anne bu baba bozalım. Bozalım.
Oğlum at ya, boş ver şimdi bir gene gelir. At at at. At oğlum at. At at hadi at. Gelecek at at gelecek at. Çekil çekil. Çekil çekil oğlum.
Tamam kapatın hadi kapısını. Aa, aa gitti gitti. E, burada şey var, sihirli jelibon.
At gitsin.
At oğlum.
Onu da at, onu da at.
Artık gerisini kuşlar yer onu.
Tamam.
Uh, şunu, onu bunu da atlattık.
Of.
Bunu da atlattık ya.
Evet, bunu da atlattık. Bu sefer de görüyor musun korsanı? Korsan gelmiş. Aa, hiç aklımıza gelmezdi.
Ahtapotu gördük. Ondan sonra kar canavarını gördük.
Şekilde bir tuvalet.
Gibi tuvaleti gördük. Örümceği gördük. Ondan sonra tengeyi gördük. Heleno'yu gördük. Hagi Vagi'yi gördük. Bir görmediğimiz bu vardı, bunu da gördük.
Evet, bunu da gördük en sonunda.
Bir de çat kediyi gördüydük.
Evet.
Bakalım daha neler göreceğiz.
Aynen öyle.
Diğer videolarımızda arkadaşlar bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.